Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Çin ve Tayvan arasındaki gerilim tırmanmaya devam ediyor. Dünya Çin'den gelen açıklamaları konuşuyor. Zira Çin Komünist Partisi'nin güdümündeki devlet medyası açık açık 3. Dünya Savaşı tehdidinde bulunmaya devam ediyor. Çin merkezli Global Times'ta yer alan makalede Tayvan, ana kara olarak tanımlanırken Çin'in bölgede bir operasyon düzenlemesinin doğal hakkı olduğunun altı çiziliyor. Tayvan'ın yanında olduğunu açıklayan ABD'yi hedef alan makalede, Tayvan Boğazı'nda bir savaş patlak verdiğinde, ilk ortadan kaldırılacaklar Amerika Birleşik Devletleri askeri personelidir ifadelerine yer verildi. Aynı makalede Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvetleri'nin Tayvan'da bulunmasının, Çin anakarasının istilası anlamına geleceği iddia edildi ve Washington askerlerinin hayatını riske atıyor sözleri ile gözdağı verildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.